Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün değişik bir eğlence yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Yorumları da kendi yorumunuza yazmayı unutmayın ve beğeni patlaması istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde bir şişe var. Gördüğünüz gibi sıfır virgül beş litre. Şurada gördüğünüz gibi ters görüyorsunuz ama sıfır virgül beş litre. Arkadaşlar bugün şurada bir sehpamız var, onu da göstereyim. Bugün ne yapacağımızı söylüyorum. Bugün water bottle flip yapacağız. Herkes de herkes yapmış YouTube'da. Dedim ben de yapayım. Size eğlendireyim dedim. Ben de yapmaya karar verdim. Ve şu an onun videosunu çekiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şişeyi onun üstünde durdurmaya çalışacağım. İnşallah başarılı olurum ve başlıyoruz. Ve başlıyoruz. Birinci atışım arkadaşlar. on tane atacağım. Durdurursam Durdurursam helal olsun zaten. Birinci atışım olmuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci atışım başarılı tamamlandı. Üçüncü atışım olmuyor. Dördüncü atışım da olmuyor arkadaşlar. Beşinci atışım da olmuyor. Gerçekten çok zor bir eğlence oyunu. Bu da olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de oturarak deneyeceğim şuradan. Böyle hiç olmuyor arkadaşlar. İkinci atışım olmadı. Bu hiç olmadı. Olmadı yine. Yine olmadı. Yine olmuyor. Ah düştü. Bu sizin için arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi ikinci atışım başarıyla tamamlandı. Bu olmadı. Bu da olmadı. İşte bu da olmadı. Arkadaşlar çok güzel attım ve üçüncü atışım oldu gördüğünüz gibi. Burada duruyor. Olmuyor arkadaşlar bu. Bu da olmuyor arkadaşlar. Yine olmadı. Bu da olmadı.
Arkadaşlar dördüncü atışa çok yaklaştım ama kenarından sıyrıldı. Şimdi bir daha deniyorum. Ve arkadaşlar dördüncü atışım başarıyla tamamlandı. İşte gördüğünüz gibi oradaydı. Aldım. Beşinci atışım kıl payı kaçtı. Beşinci atışım olmuyor şu an. Yine olmadı arkadaşlar. Bu çok az oldu. İşte gördüğünüz gibi beşinci atışımı da yaptım. Kaldı beş arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Beni zor bir beklenti karşılıyor şu an. Evet arkadaşlar altıncı kıl payı kaçtı. Altıncı yine olmuyor. Yaklaşıyorum ama kıl payı dibinden gidiyor artık, yere düşüyor. Altıncı olmadı. Yine olmadı. Yine olmuyor arkadaşlar. Yine olmadı. Arkadaşlar bu da olmadı. Arkadaşlar durdu. Dengesini kaybetti. Yere düştü. Gerçekten çok şanssızım. Yine olmadı. Arkadaşlar yine olmadı. Yine olmadı arkadaşlar. Yapmaya devam ediyoruz. Bitmiyoruz. Gördüğünüz gibi altıncı atışım da oldu. Şimdi yedinci atışım kaldı. üç. Arkadaşlar kaldı dört. Yapmaya devam ediyoruz. yedinci olmuyor. yedinci olmuyor yine. Yine olmuyor arkadaşlar. Ben sağlam arkadaşlar. Bir de sol elimle deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Sol elimle olmadı. Bir daha deniyorum sol elimle. Sol elimle bir daha olmadı. Ben yine sağa geçiyorum. Sağ yine sağda da yapamadım. Arkadaşlar kıl payı kıl payı durdu. İşte olmuyor. İşte sekizinci atışım arkadaşlar. Çok yoruldum. İnsana ata ata tabii koşuyorsun düşünceleri. Terletiyor. Kaldı iki tane arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Arkadaşlar olmadı. dokuz olmadı arkadaşlar. dokuz yine olmadı. Yine olmadı. Yine olmuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar konuşmuyorum, <laughs> konsantre oldum. Ama bir türlü olmuyor. dokuzu bir türlü yapamadım. Arkadaşlar yine olmuyor. Yine olmadı arkadaşlar. Bu hiç olmadı. Şurası oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dokuzuncu atışımı da yaptım. Kendimi tebrik ediyorum. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Yaparsam videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar ona çok yaklaştım ama olmadı. Kapıyı kaçtı. Olmadı yine. Yine olmuyor arkadaşlar. Bu sizin için arkadaşlar. İşte bu kadar. İşte bu kadar arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi şişe sehpanın üstünde durdu. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kere yaptım bunu, on. Gerçekten kendimi tebrik ediyorum. Tabii ben bunu eğlence açısından yapıyorum. Ee, bazıları yorumlara kötü şeyler yazmasın lütfen. Ee, çünkü ben bunu eğlence için yapıyorum. Beğendiğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi kanalımda güzel şeyler gelecek. Fazla abonemiz yok. üç beş abonemiz var arkadaşlar. Ama artık okuldan gelince yani hafta içi okuldan gelince video çekmeye başlayacağım. Videolarımı inşallah beğenirsiniz. Bu e, Water Bottle Flip'in e, ikinci, ikinci kez yapılacağını söyleyeyim ben. Belki onu da babamla yapabilirim eğlenceli olsun diye arkadaşlar. Şimdilik şimdilik bu şişeye, işte gördüğünüz bu şişeye teşekkür ediyorum. Ve gördüğünüz sehpaya teşekkür ediyorum. Ve kendimi tebrik ediyorum. Ve hafta içi videolarla görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Pardon arkadaşlar, düştü. Telefonum düştü. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni, beğeni patlaması istiyorum. Yorumlarınızı, yorumlar, yorumlara yorumlarınızı yazın lütfen. Hoşça kalın. Bay bay.